Kadere bak, kadere bak. Kimler kimlerle beraber. Umut hakkı açılım saçılım derken diyen İyi Parti Kütahya İl Başkanı Ahmet Tekdemir, Devlet Bey düne kadar İmralı canisi, bebek katili dediği Apo'ya PKK kurucu önderi diyor. Binlerce şehidimizin ve gazimizin aziz hatıralarına karşın bu söylemler korkarım ki çok yakında katil Apo'yu barış elçisi olarak adlandıracaklar dedi. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Ahmet Tekdemir, kadere bak, kadere bak. Kimler kimlerle beraber ey milliyetçi ve Atatürkçüler. Yıllarca arkasından koşulan davalar, inançlarımız hepsi geride kaldı demek. Bilge dediklerimizin dün dündür sözüyle kaybedilen ışıklarımız. Türk milliyetçilerinin ve Atatürkçülerin partisi olan İyi Parti yaşanan bu oyunlara asla müsamaha göstermeyecek. Katil Apo'ya umut hakkı dahil hiçbir imtiyaz verilmesine müsaade etmeyecektir. Ne mutlu Türk'üm diyene dedi.